Öğrencilerimiz, bayramınız kutlu olsun. Büyük bir onurla, gururla kutladığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin hangi koşullarda ilan edildiğini, Cumhuriyetin ilanına kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimiz, ceddimizin ne kahramanlıklar gösterip nasıl bir tarih yazdığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda bilhassa Samsun'a hareket etmeden önce on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Şişli'deki evinde Bandırma vapurunun İngilizler tarafından batırılacağını üç farklı kaynaktan teyit eden Gazi Paşa kararından hiç dönmeyerek yoluna devam etti ve aldığı tek önlem kaptana sahile yakın gidelim demek olmuştu. Cumhuriyet öncelikle bize egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu tam bağımsız bir yönetim getirdi. Hukukun üstünlüğünü getirdi. İktidarın meşruiyet kaynağının halk olduğunu gösterdi. Kanun önünde herkesin eşit olduğunu, yönetimde hiçbir zümreye ayrıcalık tanınamayacağını getirdi. Seçme ve seçilme hakkı getirdi. Avrupa'dan önce kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkını tanıdı. on üç milyonluk ülkemize kendi kaderini tayin hakkı tanıdı. Cumhuriyetle birlikte başlatılan eğitim seferberliğiyle sadece yüzde altı olan okuryazarlık oranı günümüz Türkiye'sinde yüzde doksan sekizlere ulaştı. kırk bin köyümüzün otuz sekiz bininde okulun bulunmadığı, Bir üniversitenin bulunduğu, Darülfünun'da sadece iki bin seksen sekiz öğrencinin bulunduğu, toplu iğnenin bile üretilemediği, kağnıyla merminin taşındığı, kağnının tekerinin kırıldığında yapacak ustanın bulunmadığı günlerden bugün Nobel ödülü alan bilim insanlarının yetiştiği, üzerimizde drone uçuran, insansız hava araçları uçuran mühendislerin yetiştiği bir ülkeye gelindi. Birinci Dünya Savaşı'nda yakılıp yıkılan ülkemizden planlı ekonomik kalkınmalarla, yeni sanayi hamleleriyle çok ciddi mesafe kat edildi. Yabancıların elinde bulunan demir yolları alındı, millileştirildi. Bütün ülke demir ağlarla örüldü. Yine yabancıların elinde bulunan limanlar, tersaneler alınarak millileştirildi, yenileri eklendi. Yeni kurulan kurum ve kuruluşlarla genç cumhuriyet muasır medeniyetler arasında yerini aldı. Uluslararası ölçü, takvim, saat birimlerine geçildi. Cumhuriyetimiz hızla hak ettiği yere ulaştı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sevgili gençler, Cumhuriyeti kurduktan sonra, bunları özellikle söylüyoruz, her fırsatta sizlere hatırlatıyoruz. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizlersiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz diyerek onu sizlere emanet etti. Bir adım daha öteye taşıyarak ülkemizi hak ettiği yerde göreceğimize eminiz. Bu duygu ve düşüncelerle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz, hepsini rahmetle anıyor, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Cumhuriyetimizin nice yüzyıllar olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İstiklal ya ölümdür yazgımız. Biz gençliyiz, Cumhuriyettir adımız. Çocuğu kak altında bizi toplayansın. Bayrağımızın adı Cumhuriyet, mimarı atam. Yüz yıldır senin
Mustafa Kemal Paşa, hoş gelişler ola Mustafa.
İniyor deli yazıyor. Gözü
Dalgalan şerefle, şanla bayrağım. Bayrağımız bağımsızlığımız. Bayrağımız canımız. Bayrağımız kanımız. Bayrağımız her şeyimiz. Geçiyor, geçiyor şanlı kırmızı beyazım. Geçiyor rengini atalarımın kanından alan bayrağım. Geçiyor, geçiyor şanlı bayrağım.
Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek onun sesi bizimle yükselecek Atatürk'ün Türkiye'si.
Bizler yarınlara yürüyoruz. Bizler geleceğe yürüyoruz. Bizler sonsuz uykunda rahat olmanı istiyoruz. Bizler Mustafa Kemaller olarak yetişeceğiz. Sana söz veriyoruz. Rahat uyu atam.
Yürüyün arkadaşlar. Hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bay...
Ben Türk genciyim. Cumhuriyet şanımdır, özümdür. O dünyaya bakan gözüm ilk der. Böyle inançla dolu çarparken yüreğimiz, içimiz aydın, güçlüdür bileğimiz.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar yurdumun en büyük bayramı bugün.
Akın akın Mustafa Kemal hürriyete koşuyordu ve akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Doğudan Akdeniz'e kakları yok ettin. Dünyaya sevgi ektin. Sen bulunmaz ülkemizin.
yirmi dokuz Ekim.
Kutlu olsun ey millet. Canımız Cumhuriyet. Zaferin demet demet derildiği gün gün.
Bize sorarsa
Bir evren kardeşliğinde çoğalacaksınız daha. Ben Atatürk derim ki yükseleceksiniz göğe, dalgalanacaksınız. Adın yazar ülkemin dağlarında düzünde, ayla yıldız parlıyor o aydınlık yüzünde. Ey güzel Cumhuriyet, erdin yüzüncü yaşa. Ey kahraman milletim, önderinle bin yaşa. Yüz yıldır hiç inmedi göklerden bayrağımız. Yüz yıldır.
Hiç bitmedi Cumhuriyet sevdamız. Programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.